Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere papaz büyüsü nasıl bozulur onu anlatıyorum. Papaz büyüsü kişiler tarafından yapan ağır bir işlemdir. Çizgi koyduğum yerde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde etkileri üzerinizden gidecektir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan her günde ücretsiz yıldızlarma bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün size Süryani büyülerinin bozulması için ufak bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem Süryani büyülerini etkisiz hale getirir ve olumsuz bir şekilde size zarar vermesini engeller. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreç her şey yoluna girecektir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Tek yapmanız gereken hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız ve bizi takip etmeniz. Kendinize iyi bakın Allah'a emanet olun.